Herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz bu mini C işkencelerin yapımını göstermeye çalışacağım ben size. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. Onu takip ederseniz, ayrıca bütçeniz doğrultusunda kanalımın katıl butonuna tıklayarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyanlar için de iletişim bilgilerim videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak, başka bir proje için bunun gibi minik C işkencelere ihtiyacım vardı. Aslında daha önce bu konuda benzer bir proje hayata geçirmiştik. Ancak bu kelepçeler benim uygulayacağım proje için çok doğru bir tercih olmayacaktı. Dolayısıyla ben de bunları yapmaya karar verdim. Neden yapmaya karar verdim? Piyasada bunlar satılıyor ama bir piyasa araştırması yaptığımız zaman fiyatlarının çok astronomik olduğunu gördüm ben bunların. Atölye şartlarında kendim yapabileceğim için de yapmayı tercih ettim. Aslında benim yapacağım işkenceler birazcık daha farklı olacaktı. Ancak YouTube'da dolaşırken bu formu gördüm ve ben de aynı işkenceleri yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten çok güzel, çok hoş gözüküyor. Bu projeyi de yapan arkadaşın kanalının linkini ekranda görüyorsunuz. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında da o videoyu paylaşıyorum sizinle. Bu projeyi hayata geçirirken ben elimde kalan eski hurda metalleri tercih ettim. Ben direkt standart imalat çeliğinden yaptım. Ancak siz daha nitelikli çelikler kullanarak daha sağlam işkenceler yapabilirsiniz. Bu projeyi hayata geçirirken hem torna tezgahını hem de freze tezgahını farklı senaryolarda kullanacağız. O açıdan da güzel bir eğitim olacak. Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Gelin dilerseniz projeye geçelim. Zaten videonun sonunda tekrar birlikte olacağız.
Gördüğünüz gibi ikinci işkence de burada hazır. Aslında çok zor bir proje değildi. Dediğim gibi hem freze tezgahını hem de torna tezgahını kullanarak bunu hayata geçirdik. Ardından menevişleyerek korozyondan koruma önlemi aldık. Videonun başında da belirttiğim gibi bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyan arkadaşlar için iletişim bilgilerim videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Bu proje için söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.